Herkese merhaba, yine bir geometri sorusuyla karşınızdayım. Sizlere tavsiyem soruyu kendiniz çözmeye çalışmanız. Bu amaçla açıklamalar kısmına sorunun pdf dosyasının linkini bırakıyorum. Soruda verilenlere gelecek olursam iki tane kare verilmiş. Bunlardan bir tanesi 2 birim, diğeri de 1 birim. Yani bir ayrıtının uzunluğu 2 birim ve 1 birim. Bizden istenilen alfa açısı. Burada bazı açıları belirtecek olursam, örneğin şuradaki açıya ben gamma dersem, şurası da beta olsun. Burada uzunlukları da yazayım. 2, 1, şurası da 2 birim. Burada alfa ve beta 90 derece üçgeninde 2 bölü 3'lük bir oran var. Ben alfa açısının da içerildiği bir dik üçgen oluşturacak olursam, gördüğünüz üzere burası beta ise şurası da gamma olacaktır. Gamma'nın karşısı 2x ise beta'nın karşısı 3x. Bakın büyük üçgende çünkü 2 bölü 3 oranı var. Dolayısıyla x'i bulacak olursam 4x kare artı 9x kare eşittir 4. X eşittir buradan 2 bölü kök 13 birim çıkacaktır. Yerlerine koyacak olursanız burası 4 bölü kök 13 birim, burası da 6 bölü kök 13 birim. Yine bakıldığında şurası da beta derece olacak. Şurası da gamma derece. Şu dik üçgende şu uzunluğu bulabilmek için yapacağım şeylerden bir tanesi ne olmalı? 2 bölü 3 kuralını uygulamak olmalı. Gamma'nın karşısı 6 bölü kök 13 ise beta'nın karşısı ne olacaktır? Onun 3 bölü 2 katı olacaktır. Dolayısıyla aslında şu uzunlukta 9 bölü kök 13 birim olmalı. Ben şu uzunluğu bulabilirsem alfa açısı hakkında bu dik üçgenden bir şeyler söyleyebilirim. Bunu bulabilmek için şu aşağıda verilmiş kısımları kullanmaya çalışacağım. Örneğin şuradan bir dik indirirsem burası 1 bölü 2 olacaktır. Burası da 1 bölü 2 olacaktır. Çünkü köşegen 2'ye bölünmüş. Köşegenden bir dik indirdiğimizde 2'ye bölünmüş köşegenden bu kenarları da 2'ye bölecektir. Şuraya t dersem, bakın t'yi ben rahatlıkla yine üçgen benzerliğinden bulabilirim. 2 bölü, şurası 1 bölü 2 olacaktır. 2 bölü 2 artı 1 bölü 2 eşittir t bölü 1 bölü 2. T'yi buradan bulacak olursam 5t bölü 2 eşittir 1, t eşittir 2 bölü 5 çıkacaktır. Yani şurası 2 bölü 5 birim olarak bulunabilir.
Yine devam ediyorum. Bakın şuradan da bir dik indirirsem ve şuraya U dersem buradan yine ben aslında benzerliği uygulayabilirim. Burada bazı kısımları daha güzel göstermek için silmeme izin verin. Şurası. Şurayı da çizeyim. Bakın şurası U ise burası 1 bölü 2 idi. Şurada da yine şurası gamma, şurası beta. Yine 2 bölü 3'lük bir oran olacak. Bakıldığında şurası aslında şu kısım 1 bölü 2 eksi U birim olacak. Beta'nın karşısı U artı 1 bölü 2 ise, beta'nın karşısı U artı 1 bölü 2 ise gama'nın karşısı ne olacaktır? Bunun 3'e bölünüp 2 ile çarpılması, yani 2 bölü 3 U artı 1 bölü 2 olarak yazabilirim. Gama'nın karşısındaki kenarın uzunluğu. Ona bakarak işlemleri yaptığımda aslında 1 artı 2U bölü 3 birim olacak. Şurasının uzunluğu. Yine ben U'yu bulmak için ne yapabilirim? Benzerlik uygulayabilirim. Şuraları silecek olursam bakıldığında 2 bölü 5 bölü 1 artı 2U bölü 3 eşittir 2 bölü 2 artı 1 bölü 2 eksi U olacaktır. 1 bölü 2 eksi U. Şurası 1 bölü 2 eksi U birim olmak zorunda. Bu işlemleri yapacak olursam 6 bölü 5 artı 10U eşittir 4 bölü 5 eksi 2U yapacaktır. İçler dışlar çarpımı yaparak 30 eksi 12U eşittir 20 artı 40U'dan 52U eşittir 10. U buradan 5 bölü 26 bulunabilir. U'yu da bulduğumuza göre bakın şurası U artı 1 bölü 2 ise 5 bölü 26 ile 1 bölü 2'yi toplayacak olursam 18 23 bölü pardon 13 ile çarpacağım. 18 bölü 26 yapmak zorunda. 18 bölü 26 birim. Şurası beta'nın karşısı. Beta'nın karşısı 18 bölü 26 birimse 90 derecenin karşısı kaç olacaktır? Ona bir bakalım. Bakın büyük üçgende ya da şu üçgeni kullanarak beta'nın karşısı 6 bölü kök 13.
90'ın karşısı 2 birim. Şu üçgende, şuradaki üçgende ise beta'nın karşısı 18 bölü 26, 90'ın karşısına da z dersem z'yi buradan ben ne bulabilirim? Bakıldığında burası 36 bölü 26 çarpı kök 13 bölü 6 olacaktır. Şunlar gitti 6. Şurada 2 çarpı kök 13 çarpı kök 13 şeklinde yazarsam kök 13'lerden biri gitti. Aslında z'nin 3 bölü kök 13 olduğunu görebiliyorum. Z dediğim kısım neresi peki? Tekrar bu küçük alandaki yazdıklarımı siliyorum. Şurası 3 bölü kök 13 birim çıkmış. Ben sorunun en başında bunun toplamının 9 bölü kök 13 olduğunu bulmuştum. Şuradaki kısım o zaman 6 bölü kök 13 birim olmalı. Buradan gördüğünüz üzere bu bir ikizkenar dik üçgenmiş. Dolayısıyla alfanın ne olması lazım? 45 derece olması gerekmekte. Benim çözümümü izlediğiniz için teşekkürler. Ben genelde kolay yolları aramıyorum. Aklıma gelen ilk çözümü yapıyorum. Sizlerin daha kolay bir çözüm yöntemi varsa yorum olarak aşağı yazabilirsiniz. Tekrar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala hala abone değilseniz de bu tip soruların çözümü için abone olabilirsiniz. Bir sonraki soru çözümüne kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.